Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bünyamin yollarımı kapatınız.
Bugün bir Brainrot oyununda yeni gelen şeyler
Kalmanı istemiyorum çünkü. İyi ama neden?
yapıyoruz. Oynuyoruz işte.
Sevmedim seni.
Yeni gelen müzik gibi bir şey gelmiş işte.
Tavrın hoşuma gitmedi. Hangi tavrım? Yani çocuklarınızı polise vermemiş olmam.
Arkadaşlar ilk başta kaç kişi?
Size ne bileyim madalya beklemiyorum ama bu kadar üstüme gelmeyin.
Üç kişi tamam.
Ay doğru söylüyorsunuz vallahi sonra hakkınız ödenmez.
Şimdi bir dakika.
Teklifle okulda kalıyor olmam ve bunu inkar eden yapıyor olmam beni rahatsız ediyor.
Tam üstüne kestim. Niye tavşan kesiyorsunuz? Bana ne, ben kes. Arkadaşlar bu arada tek ateşi yakan benim söyleyeyim.
Biraz da. Siz kimsiniz ya?
İlk baştan tavşan ayağı çıkıyor.
Ben ne yaşadım acaba? Ben ne yaşadım acaba?
Şanslıyız arkadaşlar burada.
Ayrıca anneniz beni okula zaten almıştı. Siz engel oldunuz. Yapamamışım ki hala buradasın. Evet buradayım. Çünkü zaten hakkım olan aldı. Hayır anlamıyorum. Kazadan dolayı niye ben cezalandırılıyorum? Sen şimdi kime cezalandırıyorsun peki? Vallahi gönül isterdi ki sizleri cezalandırayım ama gücüm yetmez. Ee, oldu olacak bir de idam edin bizi. Aa niye öyle diyorsun Mine? Bak ne güzel tatlı tatlı konuşuyor, içini döküyor. Bırak döksün işte bak. Bir planın var değil mi? Herkesin bir planı var. Plan mı?
Arkadaşlar biraz odun toplayalım.
Lütfen ne planı ya?
Arkadaşlar bu arada benden başka bir odun toplamaz.
Bakın öyle ya da böyle ben okulunuzu ayırdım. Artık çocuklarınızdan ben de sorumluyum.
Güçlü balta olsaydı iki bir tek atardım uçardım.
Ne yazık ki sizin onlar adına aldığınız sorumluluklar onlara zarar veriyor. Ben bu yaştan sonra size ne doğru ne yanlış ne suç ne değil tabii ki öğretemem ama çocuklarınızı öğretebilirim. Kusura bakmayın.
Aa, buna vurmuştuk.
Beni bunları söyletmek zorunda bıraktınız. Sana inanmıyorum. Çocukları bahane edip annelerini ele geçireceğini sanıyorsun. Nereye gitti? Bilmem, sen söyle. Ben söyleyeceklerimi söyledim. Çocuklar için buradayım ve zamanla hepiniz bunu anlayacaksınız. Ben zamanla bir şey anlamak istemiyorum. Seni okulumda, kasabamda, çocuklarımın etrafında görmek istemiyorum. Hani dedin ya, neden uğraşıyorsun diye.
Arkadaşlar hemen.
Eğer bu kasabadan gitmezsen seninle uğraşmaya başlarım. Ve keşke o akşam arkama bile bakmadan dönüp gitseydim dersin. Yarın bu kasabadan gitmeni umuyorum. Kendi iyiliğin için.
Abim direkt saldırmaması lazım. Odun toplamak çok sıkıcı.
Bence gidin. Kendi iyiliğiniz için. Emin olun gideceğiniz yerde burada olacağınızdan çok daha mutlu ve mutlu olursunuz.
Arkadaşlar odun toplayacağım. Yüzde yapacağım ateşim. Yüzde yüz yapacağız.
Şimdi Kafasına bir şey koydu da
Hızlı yapmak istiyorum.
almadan bırak.
Çünkü arkadaşlar tezgah yapacağız. Aa, tavşan ayağım kaldı. Tavşan ayağım kalmamış.
Ada! Ada neredesin?
Şuradan birazcık
Ada ses ver, iyi misin? Ada! Ada neredesin?
şöyle soğanı da alalım.
Neredesin ya? Ada endişeleniyorum. Ses ver beni duyuyorsan. Ada!
Tezgah ben yüksel.
Ada gidiyorlar. Ada gidiyorlar. Ada! Karan! Ada! Can! Can! Karan! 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 Can!
Ben orada. Tamam gel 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 gel. Kürkçü geldi biliyoruz da boş boş. Aa, kurt da. Bugün kürkçü geldi. Mızrak alacağım.
Yavaş.
Şöyle.
Bas ayağını bas. Ayağını bas.
Mızrağımızı alalım. Abicim. Oha biz oradan her şeyi kasarız.
Yalnız senden korkulur ada. Alem kız orada ölmez.
Yok ya yapma, yiyecek su falan bıraktım. Hastaneye koy.
Ben şunu bir annesinin kafesine götüreyim.
Tamam, yarın görüşürüz Sıla'mda.
Tamam bırak. Lan bırak lan.
Maya tonik değil mi hala? Dedim ya midesini bozmuş diye. Ben ilgilenirim sen. Dur bir de ben bakayım. Salak salak iş yapma Elif ya. Hadi git evine. Maya yok değil mi içeride? Sen iyice boş yapmaya başladın. Yok adada bıraktık kızı. Yaparsın sen, ben şaşırmam. Elif boş yapma, hadi evine git. Sen Maya'nın sesini duymaya hiç gerek yok. Hadi git, hadi git. Sen ciddisin. Oha ya. Adada bırakmışsın kızı resmen.
Hiçbir şey planladığım gibi gitmedi Serpil. Ya o kadar kötü bir tanışma yaşadık ki.
Arkadaşlar çok iyiyim.
Bundan sonra arada arama sızamam.
Tamam aferin.
Her şey mahvoldu ya.
Tek tek çok iyiyim.
Beni burada barındırmayacaklar.
Ya dur dedim, dur.
Şöyle kömür. Şimdi çocuğu kurtarmaya gidiyoruz.
Bilmiyorum ki Seher.
Gidebilirsem çocuğu kurtaracağım.
Ya biterim ben, dur.
Ben seni arayacağım.
Senin tedaviye ihtiyacın var. Kapatmaları lazım senin. Ya dur dedim, dur. Durmuyorum. Anneme sen hesap verirsin.
Tamam.
Eğer anneme bir şey söylersen kendimi öldürürüm. Ne saçmalıyorsun sen ya? Delirdin mi?
Arkadaşlar göstereyim.
Yemin ediyorum yaparım. Ya annem yüzünden bu haldeyim zaten. Tamam sakin ol. Gidip anlatırız adadan. Kimse hiçbir şey söylemeyiz. Olmaz. Ben o sınavda birinci olmazsam benim Olmaz. Maya girmemeli o sınava. Ama ben kesinlikle girmemeli. Sen şartları zorluyorsun artık Ada. Ya yerinde sen olsam ne yapardın? Gibi bir seneye sahip olmak ne demek bilmiyorsun. Her şeyin mükemmel olmak zorunda. En iyi olmalıyım, en popüler ben olmalıyım, en az projesi annemin projesiyim. Ve eğer bu sınavdan birinci olmazsam benim için ölmekle eşdeğer, anlamıyor musun ya? Yarın o kızı adadan aldığımda herkese her şeyi anlatacak zaten. O yüzden ne halin varsa gör Ada.
Kömürümüz var. Arkadaşlar bu arada ben çok iyi oynuyorum da. Oynayabilirim de bunlar mal. Tatlı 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 tatlı.
Seher.
Boş boşuna harcıyorsunuz yani. Sabah ne zaman olacak? Öbür kız nerede? Tamam, yemek toplasaydın sen bari. İnşa etme, inşa etme mal. Tamam sen bir iki on şuna koy. Sekiz oldu. Tamam, güneşe kadar.
Eve geliş saatini kaçırdım. Aradığında açmadım, geri dönmedim. Bunların hepsi için hafta sonu cezalıyım biliyorum. Ha bir de özür dilerim artık. Tamam.
Uyku.
Aa, peki. Burcu'nun arkadaşı nerede şu an? Göster istersen.
Ne? Ne dedin sen?
Cezanı kes diyorum. Başladı ya ilişkimiz. İyi geceler. Uyumadığın her dakika sınavda yapacağım bir soruyu etkileyecek. Umarım ne benim ne kendi emeklerini boşa çıkarırsın.
Arkadaşlar çocuğu kurtarmaya niye gitmediğimi hiç bilmiyorum. Gideceğiz de birazcık dolaşmak istiyorum. Ananı satayım.
Çok korkuyorum Karan. Maya'ya bir şey olmaz değil mi?
Merak etme. Yarın hep birlikte gidip alırız. Susması için daha iyi bir planım var. Nasıl geçti?
Aynı.
Alt tarafı bir sınav Şahika. Çok üstüne gidiyorsun.
Tamam, o herhalde çocuk oluyor arkadaşım.
Sen yatıyor musun?
Evet.
Atacağım da iyi de atayım. Bu arada arkadaşlar şansım yaver gidiyor. Aa, mouse.
Sen yapmıyorsun sanırım.
Raf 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 raf.
Benim birkaç evrak işim var.
Anasını satayım rafın.
Onları halletmem lazım. İyi geceler.
Niye raf? Arkadaşlar sıkıştım. Bug'a girdim.
İyi geceler.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bug'a girdim.
Efendim? Şahika Hanım? Evet. E, Leman ben. Şu yeni edebiyat öğretmeni. Veda etmek için aradın herhalde. Hayır, kapıdayım. Kapıdayım derken? Sizin kapınızdayım. Ee, açarsanız bir şey anlatacağım. Umarım gerçekten geçerli bir sebebin vardır bu saatte gelmek için. Ne diyebilirim ki? Yani açarsanız anlatacağım işte. Ha, anladım. Tamam ya. Özür dilemek için geldin sen. Özrün kabul edilmedi. Özür dilemeye gelmedim. Mesele Ada. Cidden mi? Sen deli falan mısın? Ben. Neyse. Gece gece en azından içimi rahatlatacak tek şeyi yapma imkanı verdin bana. Neymiş o? Ada bir öğrenciyi kaçırmış.
Arkadaşlar burada gece oldu.
Ne?
Ve
Ada, Maya isminde bir öğrenciyi kaçırmış. Delirdin herhalde. Sanırım teknenin navigasyonu oluyor. Bir saat geriye gidebilirsek buluruz kızı. Oluyor değil mi? G P S onun adı ama konumuz o değil. Konumuz senin aklını kaybetmiş olman. Ne yapıyorsun sen şaka? Ya değil mi? İstanbul'da O zaman anlarız deli mi değil mi? Adayla konuşacak olmaz. Olmaz. Neden? Çünkü konuştuğumuz Ada değil, sensin.
gökyüzünde galiba bir şey uçuyor.
Ben hala Ben gözümle görene kadar sana inanmayı reddediyorum.
Şöyle tavşan.
Keşke yanılıyor olsam.
Hadi yapma yapma. Ayşe böyle karnım çok aç.
G P S şu adayı gösteriyor.
O ne?
İyi günler konuş. Biliyorum çok can sıkıcı. Olmayı esas derdin budur. Gerisini sonra hallederiz, tamam mı?
Maya sakin ol, geliyorum.
Şöyle. Bu arada kaç kişi hayat kim kalmış? Ne?
Polise gidersem de peşimi bırakmayacaklar. Ben ne yapacağım?
Sana söz veriyorum. Bundan sonra sana bir şey yapmalarına izin vermeyeceğim.
Siz onların bana neler yaptıklarını bilmiyorsunuz ki.
Kötü bir şeyler atladı doğru. Yürüyor. Bu gece.
Biliyorum. Hem de hepsini biliyorum.
Hepsi alfa çocuğunu da alalım. Ama bir tane kalmış herhalde. Bir açıyorum. Tamam. Çocuk kaçmış ya da oyundan çık.
Okulun yüzüme takılma seçeneği var.
Tamam gel kucağıma. Ay çantama.
Katılamadım haliyle.
Geçecek. Onlardan hiçbir iz kalmayacak.
İyi balta.
Şahika'nın her yerden kaldırdığı videoyu siz nasıl buldunuz?
O da bende kalsın. Bak Mayacığım. Bundan sonra okuldayım. Yeni öğretmenin olacağım. Onların ne sana ne bir başkasına zarar vermesine müsaade etmeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Bak, şu anda istiyorsan hemen polise gidebiliriz.
İstemiyorum, istemiyorum. Ama böyle cezasız kalmaları benim o kadar çok canımı sıkıyor ki özellikle Adanın.
Cezasız kalacağını kim söyledi? Hadi git. Güzel yüzünü yıka. Gel yukarı çıkalım.
Bu benim. Tamam. Şunu şöyle. Şöyle.
Bunları da toplayalım. Ya kız duymasın bu sesi, yoksa hemen harcayacağım. Bu arada tek kişi miyim? Yok, o da köyün dışlarında. En iyileri şu ekler. Şöyle. Bir tane kalana kadar. Tamam. Şimdi bunları yiyeceğim. Gece oluyor. Gelsin kız. Kuz gelsin kuz. Bu tatlıların ne işi yarıyor? Neyse Allah'tan az kişi var.
İyi geceler dilerim.
Kendim halledebilirim. Gelmesin gelme. Gelme gelme. Kendim hallederim.
Git sen bizi birlikte görmesinler. Öyle olmaz, bir yer bulmak lazım size. Diğer kasabada bir otel ayarlamıştım ama annem gitmek istemedi. Endişe ediyorum. Merak etme. Seni taşıtırım.
Ne bakıyorsun oğlum? Hepsi şey olduğuna göre buraya düşeceğim. Şunu alayım, ona bırakmayacağım. Ya bunları ben mızrakla öldürürüm. İndim aşağı. Gel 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 gel. Arkadaşlar bunlar bebek ya. Ama neyse. Kız hala orada. Gelme gelme, öldürürüm ben bunları tek başıma. Gelmene hiç gerek yoktu. Öldüler bile. Ay bunu bunu. Mızrağı alayım. Mızrak benim. Bu benim. Bunu alayım bunu. Ee, ne oldu, aldın mı? Bana da gövde getir ya. Hepsini yemez. Şu an. Bize de bırak. Ya çocuğu orada sıkıştırdık ya. Bana bir şey aldın mı? Tabii ne ya? Tabii tavşanı ya. Bunu sen görmesen. Ben. Şimdi yeterli mi? Burada yok. Tahta yaptıysan senin var ya ben. Evet tahta. Ay tahta diyorum yap. Altıncı gün. Küpçü bugün geldi. Küpçü kardeş. Hoppala geldim hoppala. Ateş. Malzeme yaptı. Abi görmüyor musun? Tavşan hiç kesmek istemiyorum. Hiç kesmek istemiyorum. Ağacımı al, al, al. Al, Alsana. Al. Al al al. Arkadaşım sana bu böyle mi şey mi? Al. Al.
Günaydın. Günaydın.
Git birazcık dolaş ya.
Sen iyi misin? Sen de bana. Siz de bütün merak etmesin.
Sandık açıp geliyorum. En sevdiğim evden var orada.
Maya'yı adadan kendine
Haritaya göre ilerleyeceğim.
Sen de taktın şey söylemedim.
Tamam. Öyle gitti.
Sen nereden çıktın?
Ya bu evi çok sevmiyorum ya.
Kimlere odaklandın bence, o da
En sevdiğim ev öbür evde.
Ve sen şu anda doğru söylüyorsun.
Niye kömür almıyor?
Sen duymasaydın kızları belki de bilemeyecektik.
Açmış kömür almamış şerefsiz.
Yani nasıl böyle bir şey yapar? Ne olacağını bekliyordu?
Değil mi?
Yani ne yapacaktı mesela? Maya'yı adadan alıp sonra onu susturmak için tehdit falan mı edecekti? İşte işin korkunç tarafı o zaten. Maya'yı bir yere hapsetmeyi planlarken sonunu düşünmemiş olmalı. Umarım düşünmemiştir. Çünkü eğer düşünüp de yaptıysa o zaman kendi evladından korkarım.
Eh. Soğukta.
Yani bence hesapsız kitapsız hareket etti. Zaten bu tarz hikayelerin sonu hep aynı oluyor.
Aynen nasıl? İşte ama.
Nasıl yani?
Arkadaşlar ben nasıl oraya girdim bu arada?
Yani gençler suça yakın bir eyleme bulaştığında eğer sonuçları ağır oluyorsa sorumluluk almamak için daha da ileri gidebiliyor. Ya Maya zarar görseydi Allah korusun.
Al. Al. Alsın oğlum.
Canından olsaydı o zaman da onu örtbas etmek için daha da dibe batacaktı ki zaten suç bir bataklık gibi.
Hadi bana gövde çıksın ama demir mi? Güzel bir gövde çıksın.
Hatta daha da ileriye gidip suçu bir başkasına atabilirdi.
Bandaj. Ama onu vermeyeceğim bana. Aldım mı? Almış almış. Mızrağı şeye götüreceğim ya.
Suçu bana atıyorlar. Hepsi onların suçu. Onlar yaptı. Hep suç sahibi. Yani ben değilim. Ben değilim. O yaptı. Sırf, sırf.
Evet.
Bu arada ben emlakçı işini hallettim. Seni yerleştirdim. Çok teşekkürler. Ne kadar rahatladım ki.
Ölme, ölme.
Şimdi bizi birlikte görüp kim olduğunu soracaklar. Ben sana söyleyeyim. Asla Kimseye bir şey söylemedim. Neden söylemedin? Dün onların yanında olduğunu söyledi ama sen ne söyleyeceksin? Sana küçük bir ön bilgi verdim. Ben birini arkadaş olarak seçersem onlar da seçer. Sorunları hatırladım. Biz arkadaş mıyız yani şimdi?
Ee, bu ne lahana, bu ne perhiz.
Bu ne perhiz, bu ne lahana, ne, neyse. Ee, Şayka, tam olarak ne oluyor burada? Biz Leman'la bir kere daha konuştuk. Ben biraz fevri davrandığımı fark ettim. Hani hep derim ya, insanın arkasını kim kolluyorsa arkadaşı odur diye.
Oynamıştı.
Leman da çocuklarımız konusunda bizi kolladı.
Niye öldürsün mal?
Okey. Yani bir sorun kalmadı artık. Hiçbir sorun kalmadı. Hatta bu güzel bir arkadaşlığın başlangıcı oldu.
Aa, o zaman hoş geldin aramıza.
Arkadaşlar doksan dokuz bine ulaşmayı pek istemiyorum çünkü ben doksan dokuz bin geçtim.
Teşekkürler, hoş buldum. Ee, bizimle çok eğleneceksin. Hiç de ama hiç şüphem yok.
Uzay şeyini uzaylı kılıç falan oluyor.
Hadi o zaman ya. Bir şeyler içmeye gidelim. Dünden beri darlandım yalnız kahve diyeni mahvederim. Aa, içme. Aa, ne arıyor şuna bak. Ya kızım. Aa, hiç dinlemiyor ki bu. Ya yayında sesin nasıl geliyordu? Senin haberin var mı yetmiş yaşındaki kart adamlar gibi? Aa, ne kadar ayıp yine.
Ay resmen örselendi.
Bir de böyle boğuk boğuk geliyor.
Aşk olsun, bu ses mi boğuklu, bakar mısın, mis gibiyim ben.
Mızrağa gerek kalmadı bu arada.
Emlakçı yazmış. Ben artık gideyim.
Hemen.
Anne gel. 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 Ee, tanıştırayım. Annem Meryem. Bunlar da yeni arkadaşlarım. Şahika, Mine ve Suzi.
Merhaba teyzeciğim, ellerinizi öpeyim.
Hiç sevmedim ben bunları. Ha. Hiç sevmedim. Biz gidelim mi? Gideceğiz. Annemin özel bir durumu var. Kusura bakmayın. Estağfurullah. Ne kusuru? Müsaadenizle.
Çok kötü bunlar. Pis kişiler.
Baya baya yüzümüze yine söyledi ya.
O da öyle işte, bir özel durumu varmış.
Ha.
Allah.
Arkadaşlar teknolojiden ilk defa aldım bu kılıcı. Hayır gel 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 gel.
Nasıl kurtuldun o adadan?
Hayır hayır ölürsem.
Sana kızım ya rahat bırak kızı, saçmalama.
Bize doğrusunu anlatmadan hiçbir yere gidemez. Mayacık, bence konuş. Kızı tehdit mi ediyorsun lan? Gücün yetiyorsa beni de etsene. Ya sen misin mesele burada? Oğlum salak mısın? Dediğin şeye bak burada.
Durabilir misiniz? Buyurun. Bekler misiniz lütfen? Anneciğim gel. Gel.
Şuradan en sevdiğim yere geldim.
Maya!
Burada. Oğlum
Gel. Hah. Anneciğim şurada otur, beni bekle, geleceğim hemen.
Mayacığım, taksiye binip eve geçiyorsun hemen. Hadi.
Dur ya, nereye? Konuşmamız bitmedi.
Benimle devam edeceksiniz. Hadi Maya. Bırak, bırak. Hadi Mayacığım. Taksiye eve. Hadi. Evet, dinliyorum. Konu neydi? Ödevim. Hafta sonu güzelce dinlenin. Yaptıklarınızı bir ölçün, biçin. Yani hatta olabiliyorsa bir pişman olun. Ve en önemlisi, pazartesi sınıfa geldiğimde Maya'ya yan gözle bile baktığınızı görürsem dönem sonunda hepinizi dersimden bırakırım.
Pardon. Sen kimsin?
Sizi yola getirecek.
Hadi ya.
En büyük destekçim annen adacığım. Bakın ikinci defadır arkanızı kolluyorum. Bundan sonra yapana göz mü tutana affetmem haberiniz olsun.
İkinci defa derken kazadan başka ne var ki?
Çantayı da adadan aldım sizin için. Lazım olur belki. Pazartesi geç kalmayın. Tamam. Adacığım, alarmını doğru kur bu sefer.
Hmm.
Sen şimdi bu Leman konusunda netsin değil mi?
Ne zaman ki adamı gördün?
Kızlar, ben size bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ben aslında Leman'la ilk tanıştığımızda onu birazcık sevmiştim. Ama sizin korkunuzdan bir şey diyemedim.
<laughs> Tamam canım, siz sevdiyseniz ben zaten severim.
Arkadaşlar.
<laughs> Sorun yok. O zaman bizim sınıfa geldiğinde ben de yaklaşım istiyorum.
Hmm.
Çocuklar bundan sonra ona emanet. Hem de bir gönlünü hoş tutalım ha?
Olur. Bakalım bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oo. Bak ne güzel oldu. Çok güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi bir de can suyunu verelim.
Verelim. Oo, tamam.
Al biraz.
Benim çiçeğim.
Evet. Çok ama. Çok.
Anneciğim ölür anne, çok ölür, o kadar veremezsin. Ölür. Anneciğim.
Ölür mü? Öldü mü?
Anneciğim ölmez.
Öldü.
Hayır Kelime kullandım.
Öldü. Bakamayacağım.
Anneciğim.
Dokunma.
Tamam tamam sakin ol.
Öldü mü?
Şey olmadı, korkma, ben yanlış bir kelime kullandım.
Öldü. Bakamam.
Anne tamam tamam sakin ol, bir şey yok.
Dokunma.
Kimse ölmedi.
Öldü işte, bak bakamıyorum. Boğuldu.
Anneciğim sakin ol canım benim. Ölmedi kimse.
Öldü. Öldü.
Kim öldü?
Ha? Çiçeğim mi öldü?
Ee, yok ya, ölmemiştir.
Öldü diyorum sana. Boğuldu, öldü.
Tamam, sakin olun. Ben doktorum. Açılın lütfen hastanın başından. Hatırladınız mı beni? Hastanede tanışmıştık.
Evet.
Acil müdahale edeceğim.
Evet.
Ee, dokunmanıza izin vermez yalnız.
Vereceğim. Sen çekil. Baksın doktor. Ba- bak. Çabuk bak.
Hemen müdahale edelim.
Hemen.
Nabzına bakalım.
Nabzına bakalım. Yaşayacak mı?
Evet.
Arkadaşlar öldük, şimdi yeni sunucuya giriyoruz.
Fazla sulamışsınız. Kurtarmaya çalışacağım. Hasta yakını siz misiniz?
Benim.
Zor oldu ama kurtardım.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Anneciğim, anneciğim yavaş. Boğazını sıkıyorsun.
Tamam tamam.
Anneciğim gel.
Tamam.
Gel, gel, gel canım benim.
Tekrar girelim.
Yaşayacak.
Yaşayacak, kocaman olacak.
Kocaman büyüyecek.
En azından sağlam vermeyeceksiniz bu kasabaya.
Neyse bir elmas kazan. Elmas.